Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Veli var. Evet. O da şu an savaşı seçiyor. Rosa'yı seçti. Elmas kapmaca oynuyoruz. Ben de Emz'i seçtim. Öğrenci Emz'i aldım arkadaşlar. Ucuz ya. Ucuz skinleri alıyorum arkadaşlar öyle. Yani ucuz kötü skinleri alıyorum yani. Ama böyle iyi skinleri almıyorum. Alamıyorum daha doğrusu. Bütçem yetmiyor. Arkadaşlar yani. Bir yere elmas zenginiydim de artık elmas fakiriyim ben. Bir yere 75 tane elmasım vardı. Hatırlarsanız. Orada arkadaşlar oyuna güncelleme geldi. Yeni karakter Jackie. Güzel bir karakter. Cidden güzel yani. Güncelleme geldi. Bir yandan da Veli ile güncellemeyi tanıtıyoruz gibi oldu. Abi Veli kaçsaydın. Al işte. 3 tane elması kaptırdık yani. Abi Daryl, Daryl, Daryl. Abi o Daryl'a bakarken diğer beni kovalayan Daryl'ı unuttum. Harbi. Daryl bak orada Rosa var. Veli kaç. Ya kaçamadı ya kendine. Ben de Veli'yi fırçalıyorum ya. İşim gücüm yok. Neyse Daryl, Daryl kaç sen orada. Abi inşallah kaçar ya. O kaçmış. Gel şimdi alalım. Daryl sen al. Sen al. Aynen kanka aynen. Ben almayayım yani hiç. Böyle ultiyi de hiç attım da yani hiç cacığa yaramadı. Abi o Daryl'ı kaybediyoruz. Ah tamam Daryl. Daryl yine iyiyiz yani. Kıl payı ile yani Daryl'ın yaşaması yetiştirdik. Daryl'a da arkadaşlar bu arada Daryl'a da remodel geldi. Güncelleme ile birlikte. Aksesuar modları geldi. Emre öğrenci geldi şu gördüğünüz Emz. Ondan sonra Tıknaz Daryl da remodele uğramış. Ondan sonra Pam'e de remodel gelecekti ama gördüğünüz gibi oyun grafikleri yani arka plan değişmiş. Başka ondan sonra şöyle yazarken şu olmuş. Bir saniye var artık arkadaşlar. Pardon bu arada. Bir de şey var. Mesela yazıyoruz ya yazıyor diye yazıyor diyor yani. Bu da iyi bir şey bence. Neyse boş yapmayıp da oynayalım. Savaş tam. Bu da iyidir. Dım bım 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 bım.
Arkadaşlar aksesuarları da yani bayağı güzel. Özel yetenekler kazandırıyor. Yani bayağı bayağı güzel. Ondan sonra yeni skinler gelecek. Yeni skinler gelmedi daha. Gelecek. PCG Shelly gelecek. Hatta onun turnuvası var. Kazanınca sana ücretsiz geliyor. Yani 9 tane maç var. Yanlış hatırlamıyorsam. Kazanınca PCG Shelly'yi ücretsiz alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii güvendiğiniz arkadaşlarınızla oynayın yani. Benim tavsiyem.
So attack right now.
Ben yapamayabilirim. Hatta büyük ihtimal yapamam. Arkadaşlar. Oyuna odaklandım burada. Orada bir Daryl var. Biliyordum. Abi Dynamike. Abi nefret ediyorum Dynamike'lardan ya. Abi adam ne uyuz ya. İşsiz Dynamike ya. Ay işi yok gücü yok, oradan bana salça oldu. Tamam ben doğdum.
Wrapped up in herself.
Ama yani hayır. Hayır Dynamike. Cidden uyuz adamsın ha. Cidden uyuz adamsın. Anne. Arkadaşlar kendi takımımda olduğumu çok seviyorum ama olmadığımı
Hashtag I'm so gonna win everything.
ya. Bir karakter mi değiştirsek ya? Böyle bir şey diyor.
Hashtag so gonna win everything.
Hemen karakteri alabilirim ki. Emzi alabilirim. Bo'yu alabilirim. Ya ay YouTube'una.
Live strong as the mountains.
Ya Bo'yu alasım var aslında. Ama Poco'yu da alabilirim. Bro da alabilirim. Kararsız kaldım. Şu Emz, Bo, Brock, Poco dörtlüsünden birisini alasım geldi.
I'm only here for the trophies. Hashtag I'm so gonna.
Burada Asel'i davet ettik. Gelir mi bilmiyorum.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
İnşallah gelir yani. Asel.
I'm like feeling so attacked right now.
Hayır. Aga be. Aga be. Adamlar sömürüyor.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Adamları durutturamıyorum abi. Abi biliyor musun? Ya şey, çıkım çıkım var ya, ağzım açık. Adamları izledim.
I'm only here for the trophies.
Asel geldi, gördüğünüz gibi Asel'de de Jackie var ya. Abi Asel ben senin şansını ya. Yani bu Asel çok şanslı abi ya. Oyuna girdiği gibi Jackie çıkarmış. Anlatıyordu bana. Ya baksanıza daha 6000 kupada 25 karakter ne abi ya. Ben 12.000 kupa olacağım. Hala 26 tane karakterim var. Adamın 6000 kupada 25 karakteri var ya. Abi aradaki kupa farkı kaç? Karakter farkı kaç yani? Harbi çıldırıyorum böyle durumlarda. Bak böyle durumlarda Supercell'e çok kızıyorum yani. Ciddiyim, kızıyorum ya. Ben şey seçsem ya. Nerede o? Şey Barley. Barley. Barley'in de sesini başkası ya. Büyücü Barley kullanıyor ama. Kırmızı büyücü Barley de olabilir. Bilmiyorum hangisini kullansam ki. Altın Barley de olabilir. Barley sonuçta. Ben kırmızı büyücü Barley'i alacağım. Ama Veli niye çevrim dışısın ya? Neyse. Bir dakika, sen reddedeyim seni. Çok seni davet edebiliyorsun. Asil çocuk. Ya bu ne ya? Asil davet etme. Ha. Ya ben bunu davet etmedim.
I'll fix this situation.
<laughs> Nerede abi? Ha, sende.
I'll fix this situation.
Oh be. Şimdi ben hangi karakteri seçsem?
Time to go to work.
M seçeceğim ya yine.
You are so bad.
Aynen M.
They say she's too wrapped up in herself.
M en iyisi ya. Yani bilmiyorum, M seviyorum ya. Hele şu skin'i yani bana nasıl desem bir enerji katıyor.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar yani. Ve bir Emz'in yani Emz'e bu skin yakışıyor çünkü. Zaten Emz aslında öğrenci ama niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Mesela sen de uykucu ama yine de uykucu sende kostümü var yani. Zaten uykucu abi sende. Yani Supercell'in saçmalıkları diyebiliriz buna da. Yani Supercell böyle saçmalıklar yapabiliyor arada sırada. Mesela mavi tara ne gerek varsa yani.
Gotta get rid of that smell.
Yani tek farkı mavi olması işte. Yani bu mu yani? O zaman normal Tara'da kırmızı Tara olsaydı. Yani böyle saçmalıkları var arası Supercell'in ya. Ama neyse, konu nereden nereye geldi bak yine daldan dala atlamışız bayağı.
Try some
Ben bayağı daldan dala atlamışız yine. Abi içeri gireceğim. Girmeye korkuyorum ya. Ama bizim Hasan maazallah direkt direkt girmeye razı yani. O yüzden önden onu gönderiyoruz da bir yere takıl değilim. Fark etmişsinizdir. Önden Asel yani. Asel yaver. Onun zaten canı da şey. Ya abi.
Totally not getting a friendship bracelet.
Lan mi diyor? Lan Asel. Lan Asil. Arkadaşlar bu arada Asel'in lakabı Midye. Okulda herkes ona Midye diyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Niye bilmiyoruz biz de. Şaşırmışsınızdır.
Does someone here unfollow me? They say she's too wrapped up in herself.
Ben aynen Mort.
Hashtag haters. I bring you the gift Time to go to work.
Ben dedim Mortis. Ama neyse ben de Mortis diye bir hal oldum. Ben Mortis'le çok oynayamıyorum ama idare eder işte ya. Oynayacak bir şeyler yapacağız mı? Sen al Asel. Sen al kanka. Ben şunu alayım. Gerçi birlikte alırız. Anca beraber kanca beraberiz zaten. Ben birilerine salça mı olsam ya? Ama olamazsın ki Mortis'ten. Mortis'ten kapkaç yapsın. İçeri girdim. Allahu Ekber dedim. İçeri girdim. Bak. Bak. Colt. Colt. Hayır ama ya. Asel. Asel. <laughs> Sinirden gülüyorum yani. Arkadaşlar inanın sinirden gülüyorum şu an ya. <laughs> Abi Asel sen niye geliyorsun? Anlamıyorum ki, zaten menzilin düşük. Hala alışamadın mı oyuna ya? Hadi tamam, ilk başta iyi ki oynuyorsun dedik. Tamam da yani. Baksana bir sürü şey demiş. <laughs> Kulüpte de maazallah şeyim yani. Popülerim yani. Herkes beni davet edip duruyor. Herkes beni takıma alır mısın diyor.
Ne garip garip bir şey. Burada arkadaşlar 12.000 kupa olmam az kaldı. Abi Tunç'a da Mr. P çıkmış. Biliyorum, videosunu izledim. Abi Mr. P çıkmış adama ya. Ha cidden videosunu da izledim. Bir büyük kutu 10 tane savaş kutudan çıkarıyor adam. Ben arkadaşlar inanın ben bir keresinde 5 büyük kutu 64 savaş kutusu açtım. İçinden hiçbir karakter bile çıkmadı ya. Ne dediğine bak. Neyse kandırıyorum ben onu. İyi diyorum. Yani bilmiyorum, seviyor mu acaba?
I'll fix this situation.
Acaba seviyor mu? Şok şok şok. Dın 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 dın.
I am a creature of the night.
I am a pink <laughs> konuşamıyorum. Ben Mortis'i arkadaşlar çok oynayamıyorum. Biliyor, anlamışsınızdır yani. Mortis iyi oynayabilen birisi olsam ben o kortu öyle dallama gibi saldırmazdım.
Dashingly handsome.
Yani en azından biraz bile olsa stratejik olarak saldırırdım. Ben şöyle kutuları alıyorum. Ya sen kime saklan madem ya. Zaten geliyorsun benle sonra ölüyorsun. O Daryl bize gelecek. Nasıl biliyorum ama. Ama Daryl bak yani yemezler koçum. Yani ben o taktiği çok yedim maalesef. Şimdi şöyle bir kere vurdum. Tamam ya, 6 yükümüz var. İyi yani. Oradaki Daryl bildiğin intihar etmeye geldi ya abi ya. Hayır, tek başına niye saldırır ki abi bir insan? Hayır, bir insan niye tek başına saldırır? Şimdi böyle yükü düşük adamlar bulabilirsem onları keseceğim. Carl gibi. Ama şöyle takım halinde dolaşanlardan veya yükü fazla olanlardan kaçacağım arkadaşlar. Orada Mr. P var. O ikili Shelly var. O ikili Shelly, ikili Shelly. Kanka ölüyor yani. Geçmiş olsun. Ne diyeyim yani, orada kalmayız ki. Abi Emz, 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 kaç. Kaç ula kaç. Abi iyi kaçtın. Abi Mortis'ten iyi kaçtın.
Şimdi o krallık suikast yapalım biraz. Değil mi? Abi ama bundan bahsetmemiştim. Ama bundan bahsetmemiştim. Ortalık çok karışık. Bu hayatın heyecanı heyecanı. Abi bir de gittim gazı öldüm. İşin komik yanı o işte. Hadi gazı ölmesen ya bir de üçüncü olmuşuz ya. Abi o kadar 9 yüküm vardı. Üçüncü olmuştuk ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım güzel bir videodur. Biraz karışık oldu. Biraz Asel'le biraz Veli'yle oynadık. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bye. Dur olmadı. Tekrardan çıkış yapıyorum. Bye bye. Yok yine olmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Ben de girişe taktım. İşim gücüm yok, girişe taktım. Arkadaşlar.